Diyor ki bu asırda her yer fotoğrafla dolu, melekler fotoğraf olan yere girmez. Nasıl oluyor? Cenab-ı Hakk'ın çeşit çeşit melekleri var. Bu meleklerden bazıları eşyanın harekatına nezaret işiyle meşguldürler. Bazıları da Cenab-ı Hakk'ın rahmetine nezaret ederler. Rahmeti ilahi sağanak sağanak yağar, onlar bunu alkışlarlar. Veya rahmeti ilahinin dikkat buyurun nakileleridir bunlar. Tıpkı güneşten bize gelen şuaların bir satıhta, bir vasatta bize naklolduğu gibi melaike-i kiram rahmeti ilahinin bize birer nakilesidir bunlar, intikal ettirirler. Telsizler gibi, telefonlar gibi, hatlar gibi, çıplak hatlar gibi, kablolar gibi bize bu meseleyi naklederler. Bir de bu çeşit Allah'ın melekleri var. Bir de bizimle beraber bulunan kiramen katibin var. Zamm-ı sure olarak okuduğum ayet-i kerimede kiramen katibine Sure-i Celle'de kiramen katibine ya'lemune ma tef'alun. Onlar sizin işleye geldiğiniz her şeyi bilirler ve kaydederler. Sırası geldiği zaman defterler açılır ve hesap görülür. Cenab-ı Hak yardımcımız olsun. Binaenaleyh, kiramen katibin insandan hiç ayrılmaz. مَا يَلْفِظُ مِنْ قَوْلٍ اِلَّا لَدَيْهِ رَقِيبٌ عَتِيدٌ. Ağzından çıkan her kelime, ağzından çıkar çıkmaz onlar tarafından tespit edilir. Bu meseleyi anlatan Kur'an-ı Kerim'de pek çok ayetler vardır. Hiçbir şey boşa gitmez. Bir an, bir lahza bunlar senin yaptığın şeyleri fevt etmezler. Hepsini kaydederler. Resim olsa da bunlar senin yanındadırlar. Şeytan olsa da senin yanındadırlar. Af buyurun, kelb olsa da senin yanındadırlar. Ama bir de rahmeti ilahinin nakalesi olan, onları nakleden melaike-i kiram vardır ki, kelbin bulunduğu yere, fotoğrafın bulunduğu yere girmeyen bunlardır. Hayatın bereketinin kesilmesine bu suretle sebebiyet verilmiş olur. İnsanın ömrünün bereketsizliğine, yani hayırsız, uğursuz olmasına bu suretle sebebiyet verilmiş olur. Fotoğraf bulunan yere rahmet getiren melaike-i kiram girmez. Onun için Efendimizin yanında hafeze melekleri vardı. Kiramen katibin vardı. Defterine her an arş ve kürsi kadar sevabın yazıldığı, Peygamberimizin sevabını tespit buyuruyorlardı sallallahu aleyhi ve sellem. Ve her şeyden meleği âlâ'nın sakinlerini haberdar ediyorlardı. Ama Rahmeti Rahman'la nazil olan Cibril-i Emin'le anlaştığı bir gün gelmedi Cibril-i Emin. Bekledi, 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 gelmedi. Çünkü Cibril Kur'an'la geliyordu. Cibril ve ma erselnâke illa rahmeten lil âlemin olan Hz. Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'a getirdiği rahmeti itmam ve ikmal etmek için geliyordu. Sonra mülakı olduklarında niçin sözleştiğimiz anda gelmedin dedi. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem yatağın altından da Arapça ifadesiyle, hadisin ifadesiyle Hazreti Hasan veya Hazreti Hüseyin'e ait bir köpek cirvi bulmuşlardı yavrusu. Çıkarıp attılar, orayı temizlediler, melek içeriye girdi. Ve şöyle buyurdu. Biz melekler topluluğu resmin ve köpeğin bulunduğu yere girmeyiz buyuruyordu. Bundan anlaşılıyor ki esas, insanla alakasını kesen, rahmet getiren, bereket getiren, yüm getiren, hayır getiren meleklerdir. Ve bunların inkıtağı bir insanın hayatında rahmetin, bereketin, yümnün inkıtağı demektir. Yoksa hafeze ve kiramen katibin bir an ayrılmazlar insandan.